Merhaba arkadaşlar. Geçen yılın ortalarından itibaren kamuoyuna söylenti şeklinde salınıp nabız yoklanan engelli emekliliğindeki düzenlemeler bizzat yasalaşarak hayatımıza girdi. 7538 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun 15.1.2025 tarihli 32.783 sayılı resmi gazetede yayımlandı. Yeni kanunun birçok maddesi var arkadaşlar. Ama engellileri ilgilendiren can alıcı noktası şu. 15 Ocak 2025'ten sonra yaşı beklemeden engelli emeklisi olabilmek için artık engel oranına değil, çalışma gücü kaybına bakılacak. Peki bu ne anlama geliyor? 15 Ocak 2025'e kadar hangi hastalıktan veya tanıdan dolayı engelli raporunuz varsa vergi indirimi alıp sene ve prim kriterini sağlayıp yaşı beklemeden erken emekli olabiliyordunuz. Bu konuda başka hiçbir kriter yoktu. Yani engelli raporunuz varsa oranına göre 15 ila 20 sene arasında çalışıp yaş şartını beklemeden emekli olabiliyordunuz. Diyelim ki tip 1 diyabetten %30, tansiyondan %10 ve gözden %5 olmak üzere toplamda Baltazar sistemine göre %40 engelli raporuyla 20 sene çalışan birisinin yaşı beklemeden erken emekli olma hakkı vardı. Şimdi bu hak engelli kişinin elinden alındı. İki yönden büyük kriter getirildi ki engelli şahıs hiçbir şekilde erken emekli olamasın diye. Öncelikle engelli oranlarına değil iş gücü kaybına bakılacak, tıpkı malulen emeklilikte olduğu gibi. Top tamamen SGK'da olacak. Komisyon bu şahsın şekeri var ve en çok puanı buradan almış. Ancak şeker hastalığı iş gücü kaybına yol açmaz. Ondan dolayı engelli şahıs çalışmaya devam edebilir derse ki diyecek, bu durumda engelli şahıs vergi indiriminden erken emekli olamayacak. Bir de iş gücü kaybına yol açacak hastalığın başlı başına engelli raporu aldıracak tek hastalık olmasına bakılacak. Yani birçok hastalık %10 artı %15 artı %20 gibi parçalı oranlarla %50-60 gibi toplam oran elde ettirse bile artık bunlar baz alınmayacak ve şahıs erken emekli yapılmayacak. Yani SGK Erken Emeklilik Komisyonu şunu diyebilecek. Engelli şahsın bir tane büyük engeli olacak. Bu hastalık en az %40 ve üstü oran aldıracak. Bu hastalıkta kişinin çalışmasına mani olacak ki ancak böyle kişiyi erken emekli yapalım. Yani tüm yetki komisyonda olacak ve kanun da net olduğu için artık komisyon çoğu engelliye erken emeklilik hakkı vermeyecek kısaca. Kalp sorunları, diyabet, amputasyon, hatta körlük gibi durumlar bile artık erken emekli yapamayacak. Çünkü yeni kanuna getirilen iş gücü kaybı tüm yorumlara açık.
Komisyon senin gözlerinin görmemesi çalışamayacağın anlamına gelmiyor. Bir güzel de çalışabilirsin. Hiçbir iş yapamasan bile iş yerinin kapısında danışma olarak görev yapabilirsin diyebilecek ve erken emekliliğe onay vermeyebilecek. Birçok hastalık artık erken emekli yapamayacak. Diyabet, tansiyon, kolesterol, miyop, hipermetrop, ruhsal hastalıklar gibi tanı ve rahatsızlıkların bu yeni kanunla erken emekli yapma şansı hiç kalmadı diyebiliriz. Yani şeker hastası bir birey günde 4 defa iğne vurulmak zorunda. Şekeri düşse ayrı sorun, yükselse ayrı sorun demeyecekler. Veya şizofren bir birey günde 2 defa hap kullanmak zorunda, hayata adapte olabilmesi için demeyecekler. Bu tarz kişilerin hepsi çalışabilir, istihdam sağlayabilir diyecekler ve erken emeklilik haklarını vermeyecekler. Tahminim şu ki erken emekli olması gerekenlerin %65'i erken emekli olamayacak. Her ekonomik buhranın faturası bir kesime kesilir. Hep diyorum, en erken gözden çıkarılacak kesim her zaman engellilerdir. Çünkü ne yapılırsa yapılsın oy potansiyelleri standart olarak görülür ve siyasi etkilenme yaratmaz gözüyle bakılıyor. Bir de geçmişteki seçimlerde oy için sapasağlam 40 yaşındaki insanları EYT adı altında emekli yaptılar. Şimdi onların maddi külfetini karşılayabilmek için engelliler gözden çıkarıldı. Hem ÖTV muafiyeti hem de erken emeklilik hakları baltalandı. Süreli raporlarla erken emekli olan ve kontrol muayenesine çağrılanlar için de şöyle bir durum söz konusu. Tahsis talep tarihi itibariyle yeni engellilik derecesine göre aylığa hak kazanma koşullarını sağlamayan sigortalıların aylığı kesilecek. Yani burada şunu diyor, %64 ile ikinci dereceden emekli olmuş kişi kontrol muayenesi zamanında yeni raporu %54'e yani 3. dereceye düşerse maaş bağlandığı tarihte 3. derece kriterlerini de sağlıyorsa emeklilik devam eder, yoksa sonlandırılır. Örnek vermek gerekirse sigortalının kontrol muayenesine istinaden sevk edildiği hastane tarafından düzenlenen raporunda engel oranı %37 olarak tespit edilmesi halinde sevk sonucu düzenlenen rapora istinaden aylığı kesilir. Ancak sigortalının kuruma itiraz etmesi halinde itirazı İl Sağlık Müdürlüğü'ne bildirilir. İtiraz sonucu düzenlenen Sağlık Kurulu raporunda engel oranının gerek %40'ın altında gerekse de %40'ın üzerinde belirlenmesi durumunda İl Sağlık Müdürlüğü aracılığı ile hakem hastaneye sevk edilecek, hakem hastane tarafından düzenlenen rapora göre işlem yapılacaktır.
%45 ile emekli olan kişi kontrol muayenesi sonucu %37 orana düşerse aylığı kesilir. İtiraz sonucu tekrar aldığı rapor %40'ın altında veya üstünde olsa dahi bu sefer de hakem hastaneye sevk edilir ve hakem hastane raporuna göre emekliliğini komisyon kararına göre belirler. Diğer bir madde de şu arkadaşlar. İhbar ve şikayet durumunda raporun süreli mi süresiz mi olduğuna bakılmaz. SGK direktmen kontrole çağırır. İlgili madde de şu arkadaşlar. Vergi indiriminden yararlanmaya esas sağlık kurulu raporlarında yer alan klinik muayene bulguları, engellilik bulguları ve teşhislerin gerçeği yansıtmadığı yönünde herhangi bir ihbar veya şikayet alınması veya sigortalıların engel oranları ile ilgili olarak bir tereddüde düşülmesi, kurumumuz denetim elemanlarınca yapılan inceleme ve soruşturmalar sonucunda düzenlenen raporlarda kontrol muayenesine tabi tutulması hallerinde kontrol muayenesi için hastaneye sevk işlemi yapılacaktır. Artık hastalıkların engel oranlarının hiçbir önemi bulunmuyor. Hastalık listesinde ağır düzey yazıyorsa %60 ve üzeri demek oluyor. Orta düzey yazıyorsa %50 ila 59 arası demek oluyor. Hafif düzey yazıyorsa %40 ila 49 arası demek oluyor. Yani çözgen raporlarında olduğu gibi oranlar değil, ibareler yer alacak artık. Bir de SGK hastalık listesinde yeterli düzeyde tanı yoksa kişi artık emekli olamayacak. Şu an engelli raporu bulunan ve birçok hastalıktan oran alan kişilerin iş gücü kaybı var mı yok mu ona bakılacak. Ancak birçok hastalığın iş gücü kaybı cetvelinde adı geçmiyor. Bundan dolayı tanı açıklaması boş kalacak ve engellilerin çoğu bundan dolayı emekli edilemeyecek. Arkadaşlar, ülkemizde yasal bir düzenleme oldu mu geri dönüşü olmuyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne gideriz diyenlerden, hükümet değişince haklarımızı geri alırız diyenlere kadar birçok kişi olacaktır. Üzülerek şunu belirtmek istiyorum ki ilk etapta önemli olan o hakkın kaybedilmemesi. Kaybederseniz ne Anayasa Mahkemesi'nde lehte karar çıkar ne de sistem değişir. Velev ki sistem değişti diyelim. Yeni gelenlerin ilk önceliğinin bu düzenlemeler olacağını mı sanıyorsunuz? Nabız yoklama adına bu haberler geçen yıl kamuoyuna yayıldığında organizasyon düzenledik Twitter'da. Kimse rağbet göstermedi. Şimdi insanlar ne yaparız diye kara kara düşünüyorlar. Dediğim gibi önemli olan yasa çıkmadan tepki göstermek, çıkmasını engellemek, yoksa sonrasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bu durumda Engelli Dernekleri Federasyonu'na çok iş düşüyor. Ancak onlar her zaman dediğim gibi yollarında oldukları için engelli hakları gram umurlarında değil.
Engelli milletvekilleri de engellilerden oy alıp engellileri umursamıyorlar. Biz yırttık, 190 bin TL maaş alıyoruz. 4 yıl sonra da ömür boyu emekli maaşı alacağız. Neden engellilerle uğraşalım diye bakıyorlar. Nihayetinde de olan gariban engellilere oluyor. 39 yaşında kaya gibi sağlam gençler oy için bu ülkede EYT'den emekli edildiler. Ancak engellilerin birçok hakları ellerinden alındı, lobi yapmayı beceremedikleri için. Engelli emekliliği hakkında son düzenleme ve durumlar böyle kısaca arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.